Yeni bir rehber videosuna hoş geldiniz. Bu videoda oyundaki elit sınıflardan bahsedeceğim. Tank savar avcısı, casus kiti, siper akıncısı, alev makinesi, nöbetçi ve nöbetçi iki olmak üzere altı tane elit sınıf mevcut. Bu sınıflar oyunun gidişatını değiştirecek sınıflar düzgün kullanıldı mı? Ve hepsinin ortak noktası canları normal piyadelere göre fazla. Ama canlar azalınca da dolması da çok uzun sürüyor. Bu yüzden sınıfların yanında bir tane sıhhiye oldu mu çok daha iyi oynanır. Oyun içinde bu sınıflar haritalara göre değişiyor. Yani bir veya birden fazla olması. Operasyon modunda ise genelde çoğu oluyor maç içinde. Ya diğer türlü bazı haritalar hariç genelde bir tane oluyor. Birden fazla kişi kullanamıyor mesela yani aynı sınıf. Elit sınıfı kullanan kişi ölmedikçe de başkası kullanamaz. Sınıfı kullanan kişiyi öldürüp ondan da almak mümkün değil. Ya bu sınıfları kullanmanın tek yolu kit hazır olduğunda ekranda bir yazı çıkıyor ya. O yazı çıktığında bunların belli yerleri var. Bunları gidip oradan alıyorsunuz. Çünkü başka türlü oynamak mümkün değil bunları. Şimdi gelelim elit sınıflar ne işe yarıyor, nasıl oynanıyor. Tank savar avcısının bir de ana silahı var. İki de pompalı silahı var böyle yakın mesafede kendini koruması için. Üçte düşman işaretleme dürbünü var. Dörtte ise tank savar bombası var. Ayrıca normal e, piyadelere göre daha fazla el bombası taşıyor. Bu genelde bütün elit sınıflar için geçerli. Normale göre daha fazla bomba taşıyor. Bu sınıfın özelliği ana silahının vasıta delici mermi kullanması. Bunlar vasıtalara göre değişiyor ama ortalama yirmi otuz arası hasar veriyor. Tabi zırhlı kısımlara vurursanız mermi oradan sekeceği için yirminin altına da iner bu hasar. Yani normal bir tank savar bazukası kullanır gibi bu silahı kurmak lazım yere ya da bir yere üstüne bir cismin falan üstüne koymanız lazım ki öyle kullanmanız lazım. Ama bakın bu silahın güzel yanı mermi ilerledikçe alçalmıyor böyle. Sıktığınız yerde dümdüz zım gibi gidiyor. İşte yani bunun sayesinde mesela çok uzaktaki bir uçağı da bile vurabilirsiniz. Öyle uzaktaki bir tankı da vurabilmeniz vurabiliyorsunuz. Ama bunun için onun rotasını şey yapmanız lazım böyle. Belirlemeniz lazım, ona göre sıkmanız lazım. İnsanlara da direkt tek atıyor bir silah. Ama bu silahın yani kullanmanız gereken ilk şey tanklara ve uçaklara falan kullanmanız lazım. Şimdi bunu alıp piyadeleri falan öldürürseniz tanklar da sizi öttürür zaten. Bu sınıfın amacı tank öldürmek. Yani tank ve uçak öldürmek. E, Casus kiti özellikle bak operasyon modunda kullanıldığında maçın kaderini değiştirecek bir sınıf. Bunun da birincisinde bir bomba atar silahımız var. İki de yine yakın mesafede kendimizi korumamız için pompalı tüfek vermişler. Üçte ana silahımız var. Dörtte ise yeniden konuşlanma cihazı var. Ya bu yeniden konuşlanma cihazı yere koyduğunuzda takım arkadaşınız orada yeniden doğabiliyor. Ya ekstra bir doğma bölgesi yapıyorsunuz yani kendi takımınız için. Bu kitin ana özelliği ise ana silahının yani üçteki silahının işaretlediği bölgeye bir müttefik bombardımanı yapması.
Ya bu bombardıman eğer sizin haritanızda mavi ise dost, kırmızı ise düşman demektir. Ya mavi olunca içinde hasar yemezsiniz ama eğer kırmızı ise içinde hasar yersiniz. Ve genelde zaten operasyon modunda çok olduğu için bu. Yani operasyon modunda genelde saldıran tarafta olunca işte saldıran taraf için müttefik, savunan tarafta ise yani hasar yiyeceğiniz bir bölge olda, olacağı için o bölgeden kaçmanız lazım. Ya şöyle bir şey de var bu. Casus, yani kitin sahibi bölgeye girerse hiç fark etmeksizin ne olursa olsun hasar yiyor. Hiç fark etmiyor. İster dost ister düşman olsun. Her türlü o bölgenin içine girdi mi hasarı yer. Ha şunu söyleyeceğim. Oyuna yeni başladıysanız bence bu kiti almayın. Bırakın daha iyi oynayanlar alsın bu. Ha çünkü bölge işaretleyip oraya bombardıman yapmak zor. Çünkü eğimli atıyor ve yani onu isabet ettirmek, yani nereye düşeceğini tahmin ettirmek zor. Bu şeye benziyor mesela. Gözcüdeki gözlem fişeğine ve işaret fişeğine benziyor. Mesela orada böyle tam bölgenin içine atabiliyorsanız, tahmininiz mesela böyle atarsam oraya gider, böyle atarsam buraya gider. Ben o işi iyi yapıyorum diyorsanız alın. Ama ben yine her türlü mesela onda tam böyle emin olmadıkça almanızı tavsiye etmem. Çünkü cidden oyunun gidişatını çok etkiliyor ya. Belli bir bölge belli bir süre bombardıman yaptığı için yani o bölgeye mesela sizin adamlarınız girebiliyor, düşman giremiyor ama yani. O yüzden çok önemli bir sınıf bu. Siper akıncısı ise bir de ana silahımız. iki de güçlendirilmiş bir tabancası var. üç de can kit var. dörtte ise sis bombası var. Ayrıca diğer sınıfların aksine bu maske takabiliyor normal bir piyade gibi. Gaz maskesi. Bu sınıfın ana mantığı yakın mesafeden adam avlamak. B F birde birisini yakın mesafeden bıçak ile almak canı full değilse iki üç vuruşta oluyor. Ama bu sınıfta ise tek atıyorsun direkt. Hani animasyonu da yok. Hani bu yüzden mesela yanındakine vurdun, öldü, hemen bir arkasındakine de gidebiliyorsun. Ki zaten bu kitin amacı da bu. Siper akıncısı o yüzden. İsimlerinde zaten hepsi belli oluyor neredeyse. Ha bu demek değil ki ben ölümsüzüm hurra diye adamların üstüne gideyim. Hayır, yine ölebilirsiniz. Ki o yüzden zaten size sis bombası veriyor yani. Gideceğiniz bölgeleri sisleyin ki kimse sizi görmesin. Ki bir de can kiti de var mesela, diğer sınıflarda bu yok. Çok önemli bir şeydir ki sınıfların canını doldurması uzun sürüyor. Ha bu mesela yakın mesafeden daldığın canın çok azalacağı için hemen uzaklaşıp yeniden can doldurmadan dalmanı sağlıyor. Ben bire basıp elimdeki sopayla koşturayım değil. Kit şöyle oynanır. ikiye basarsın, ikide tabancası var. Bu tabancayı kullanırsın. Onunla adam vurursun orta mesafe uzaktakini falan. Sonra yakınına bir adam geldi veya sen yakın mesafeye girdiğin an sadece F tuşuna basarsın. bire basmana da gerek yok. F tuşuna basıp basıp o adamları sen öldürürsün orada. E bu sınıf aslında birçok sınıftaki eksik özellikleri kapatıyor. Ve bu sınıf kendine can basabiliyor ve gaz maskesi de takabiliyor. Yani o yüzden bu sınıf biraz söyleyeyim. Daha böyle mesela oyuna hakim olan insanların da kullanacağı bir sınıf.
Alev makinesi, alev makinesinin bir ana silahı var. Bir de üç tane yanıcı bombası var. Ya bu sınıfın şöyle bir güzelliği var. Gaz ve alev bombasından, yani yanıcı bombadan etkilenmiyorsun. Yani gaz ve yanıcı bombadan etkilenmediğin için bu daha böyle cephe yarmaya yönelik bir sınıf. Yani mesela böyle bir koridor daraldı diyelim. Mesela oraya böyle girip yaka yaka etrafı açabileceğiniz bir sınıf. Çünkü bunun alev makinesinin belli bir mesafesi var. Yani uzaktaki adamı yakamazsın. Onun bir belli mesafeye gelmesi lazım. Anca öyle yakabilirsin. Bu sınıfı alacaksınız böyle. İşte hendektir, mendektir gibi böyle sıkışan bina gibi onları böyle açmak için gerekli bir sınıf. O bölgeleri alma konusunda çok iyi çünkü. Şimdi nöbetçi ve nöbetçi iki dedim ben. Bunlar çünkü mantıken aynı. Aynı silahı var, bombası var, başka bir şey yok. Peki bu sınıfların birbirinden ayıran özelliği ne derseniz silahları. iki yüz mermilik uzun büyük bir silah. Ve bu mermiler takılmıyor silah. iki yüz mermiyi de sıkabilirsiniz. Hiçbir türlü silah tutukluluk yapmıyor. Genelde B F birde yüksek mermili silahları sıkınca uzun süre silah bir yerde böyle tutukluluk yapıyor. Bunda o, o dert yok. Yani hepsini sıkabilirsiniz. Sorun değil. Diğerinde ise yirmi mermilik bir silah kullanıyor. Ama mesela bu yirmi mermi o kadar güçlü ve seri atıyor ki bu yirmi mermiyi. Yani piyade iki üç tanesi, dört beş tanesi falan isabet etti mi direkt mahvediyor. Diğeri gibi değil. Diğerini bayağı biraz vurmanız lazım. Bunda ise direkt bir saniye içinde hemen tut diye dört mermi isabet edince ölüyor. Ya videonun başında belirttiğim gibi bu kitler operasyon modu hariç belli bölgelerde doğuyor anca. Şu an mesela ben eğer onunla ilgili bir harita marita böyle yapıp bulabilirsem onları şu an videonun arka planda oynatacağım.
Careful, enemy soldier. Look sharp! That soldier's one of theirs.